Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Geveze serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, Geveze serisini çekeceğim. Arkadaşlar şimdi bir tane hata oldu. Ben bu Geveze serisini çekmiştim. Uzun oldu diye YouTube kabul etmedi. Evet. Uzun olma olduğu için YouTube kabul etmediği için bu bölümü birinci bölüm olarak çekeceğiz. Birinci bölüm olarak çekeceğiz arkadaşlar. E hadi o zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben önceden yapmıştım. Şimdi e, bir tane daha kat yapacağım. E, açalım. Şimdi şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar geldim şimdi. Arkadaşlar bu arada size bir yenilik göstereceğim. Şimdi hani benim önceki Minecraft videomda bir tane karakter vardı ya, hani normal karakter. Şimdi ben üstüme hangi renk, hangi karakter yaptım biliyor musunuz? Bakın göstereyim. Wii, hoş geldin. Görmüş olduğunuz gibi aslında bu karakteri ve bunun bu karakterin adını bilmeyenler varsa ee, bu da bu karakter yani bir YouTuber onun gibi. Zaten yani siz YouTube'a şunu yazın. Bakın şurada yazıyor zaten. Bakın şurada. YouTube'a o ismi yazın. Çıkar arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel bir kanal, yani abonesi de var. Ben onun kanallarını çok seviyorum. Evet o zaman videomuza bakalım. Ee, ben bunun üç karakteri var arkadaşlar. Birisi bu beyaz karakter, birisi bu siyah beyaz bana göre, birisi de bu pembeli karakter. Ee, başka karakterleri de vardı. Onları indirmedim. İndirmedim ama indireceğim. Onlarla da oynayacağız. Şu anda üç karakteri var. üç karakterim var. Şöyle yapalım. Arkadaşlar videoyu az dakika olmasını istiyorum. Video az olsun. Yani dakikası az olsun. Hmm. Bir dakika. Şöyle. Allah ya, oyundan çıktım.
Ya bak gene çıktım. He valla. Oyun dondu. Oyun dondu ya. Arka telefonu şöyle tutsam nasıl? Evet, böyle daha iyi. Evet, şimdi bir tane daha kat yaptım. Yani şu cross bloklarını koyduğum zaman bitiyor. Şimdi ayarlamasına bakayım. Hmm. Bir kat daha yapsak fena olmaz ya. Evet, bir kat daha yapsak fena olmaz. Ee, ama ben videoyu durdurup yapayım arkadaşlar. Çünkü uzun sürer. Evet arkadaşlar. Yapıp geldim tahtada. Şimdi de şuralara başlıyoruz. Ee, şu yerleri bu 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 wood, wood planks'la yapacağım ama e, yerleri bir sonraki bölümde yapacağım. Çünkü e, uzun sürer diye. Şimdi şuraları, ay şu ortası şöyle böyle. Yani şimdi e, yok yok. Bir dakika. Evet, böyle yapacaktım. Ay. Dur, aklıma gelmedi. Evet, e, kaç dakika olmuş? beş dakika tamam. E, videoyu yedi dakika yapayım. Evet. Zil çaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yaptım da çok ufak oldu ama yine de olsun. Bence daha güzel. Bence güzel yani. Şöyle devam ettirmek istiyorum.
Kötü oluyor ama yapmak zorundayım. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey yaptım. Bence gayet güzel bir şekilde oldu yani. Uuu. Şöyle gideriz. Evet. Ee, birinci katı dolduracağım ama doldurmadan önce şundan alacağım çünkü karanlık yapıyor. Burası arkadaşlar otel olacak. Çünkü otel olacak gibi. Şuralara meşaleler koyuyorum. Kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş. Tamam. yedi dakikada keseceğim zaten. E, yedi dakika yirmi beş saniye olsun. E, keseceğim video. Arkadaşlar o zaman biz yavaş yavaştan gidişimizi yapalım. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. on like'ınızı alırım. Bay bay.